Başkanım, Sendikanasor programımızın ilk bölümünü çekiyoruz şimdi. Perşembe günü soruları topladık. Her hafta çarşamba günü de genel başkanlarımızı konuk alarak cevaplarınızı alacağız. Şimdi müsaadenizle ben soruları sormaya başlayayım. Sebahat Şahin yıllarca aynı oranda sandıkta biriktirdiğimiz primden bazılarına üç bin altı yüz, bize iki bin sekiz yüzden ödeme yapılıyor. Lütfen sesimizi duyurun demiş.
Şimdi ek göstergelerle ilgili geçmiş dönemlerde biliyorsunuz bir düzenleme yapıldı. Ama bize göre o düzenleme eksik kalmıştı. Birinci dereceye gelen kamu görevlilerinin, memurlarımızın tamamına üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Bununla ilgili de bir kanun teklifi hazırladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdik. Takibini yapıyoruz. İnşallah en kısa zamanda da birinci dereceye gelen tüm memurlarımıza ek göstergeyi kazandırmış olacağız.
Teşekkür ederiz başkanım. Bir diğer sorumuz Sevinç Hanım demiş ki biz bekleye bekleye yorulduk. Yardımcı hizmetler sınıfı ne zaman bitecek demiş.
Yorulmasınlar. Netice itibariyle haklar mücadele edilerek elde ediliyor. Biz yardımcı hizmetler sınıfının tamamen kaldırılarak genel idari hizmet sınıfına geçirilmesi noktasında bununla ilgili de bir çalışma yaptık. Kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdik. Yakın zamanda da Cumhurbaşkanı Yardımcısıyla yapmış olduğumuz görüşmede de kendisine yardımcı hizmetler sınıfının artık kendi görevleri dışında memur görevleri yaptığından dolayı kaldırılmasını talep ettik. Takibini yapıyoruz. İnşallah en kısa zamanda da yüz binin üzerindeki yardımcı hizmetli arkadaşlarımızı da memur kadrosunu kazandıracağız.
Orhan Vareci demiş ki üniversite personelinin tayin hakkı yok, diğer kurumdaki memurların var. Üniversite memurlarının yok, işte en büyük sorun bu. Aile bütünlüğümüz kalmadı.
Şimdi bununla ilgili Yükseköğretim Kurumu bir düzenleme yapacak ilerleyen süreçlerde. Biz de arzu ediyoruz üniversiteler arasında mutlaka tayin hakkı, eş durumu tayinlerin yapılması ya da karşılıklı değişiklik, becaiş hakkının verilmesi noktasında da YÖK'le görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Şu an itibariyle hayata geçmesi için de takibini yapıyoruz.
Bir takipçimiz de demiş ki sahada çalışan sağlıkçıların hakkını ne zaman arayacaksınız diye soruyor.
Yani bu soru bize sorulmaması lazım. Netice itibariyle biz sendika olarak otuz iki yıllık bir birikim var. otuz iki yıllık bir mücadele var. Sağlık sosyal hizmet kolunda sağlık çalışanların haklarının geliştirilmesi noktasında çok önemli bir mücadele ortaya koyuyoruz. Tabii arzu ediyoruz ki sağlık çalışanları insanca yaşayabileceği bir ücrete kavuşsunlar. Çalışma şartları iyileşsin. Şiddetten arındırılmış bir çalışma ortamı arzumuz devam ediyor. Biz sağlık çalışanlarının sorunlarına vakıfız sendika olarak. Bu noktada da ciddi bir gayret ve gösteriyorsunuz. Zaman zaman eylem, etkinlik, zaman zaman da yapmış olduğumuz görüşmelerle sorunlara çözüm üretme noktasında gayretimizi devam ettiriyoruz.
Diğer sorumuz beş bin beş yüz ona tabi memurların emeklilikte yaşadığı büyük adaletsizlik üzerine daha etkin girişimlerinizi bekliyoruz demiş.
Şimdi beş bin beş yüz onla ilgili yeni bir düzenlemeye ihtiyacımız var. Bunu yakın zamanda gerçekleştirilen Çalışma Meclisi toplantısında da dile getirdim. Türkiye'de iki türlü emeklilik sistemi oldu. iki bin sekiz öncesi ve iki bin sekiz sonrası. Böyle bir sosyal güvenlik sistemi, emeklilik sistemi olamaz. Bunu kabul etmemiz de mümkün değil. beş bin bin beş yüz ona tabi olan arkadaşlarımızın haklarında zayi olmasına göz yummayacağız. Onun için de Türkiye Kamu-Sen olarak bu konuda hem Çalışma Bakanlığı'yla hem diğer kurumlarla yapmış olduğumuz görüşmede yeni bir sosyal güvenlik sisteminin ve emeklilikle ilgili farklı uygulamaların ortadan kaldırılması için çalışma başlatılmasını biz de arzu ediyoruz. Bu konuda da gayretimiz, çabamız devam ediyor.
Kamu mühendisleri ne olacak? Mühendise para yok diyenler sıra öğretmene, hekime, hatta lise mezunu bekçiye geldiğinde kesenin ağzını açıyor demiş başkan.
Şimdi kamuda çalışan meslekleri birbiriyle mukayese etmemek lazım. Her mesleğin kendine has bir özelliği var, yapmış olduğu iş var. Kamu mühendislerinin çok önemli bir meslek olduğunu biliyoruz. Bu konuyla alakalı da önemli bir kamuoyu oluşturmak adına Türk Mühendisleri Derneği'yle de senkronize bir şekilde çalışmalar yürütüyoruz. Yakın zaman içerisinde bizim hazırlamış olduğumuz Mühendislik Meslek Kanunu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi haline getirilip Meclis Başkanlığı'na verildi. Onun takibini yapıyoruz. En kısa zamanda da mühendislerimizin çalışma şartları, ücretleri, arazideki elde etmiş oldukları bir takım hakların ileriye götürmek adına bir an önce meslek kanunun çıkarılmasını arzu ediyoruz. O kanuna çıkarılması için de mücadelemizden geri durmayacağız.
Ee, bir diğer sorumuz da şiddet olaylarında birçok zaman sessiz kaldığımızı düşünüyorum. Sadece kınayarak şiddet olaylarında yol alamadık demiş.
Bu şiddet meselesinde Türkiye Kamu-Sen ve Türkiye Kamu-Sen'e bağlı sendikaların sessiz kaldığı iddiasını kabul etmiyorum. Çünkü Türkiye Kamu-Sen hem sağlık çalışanlarına uygulanan şiddet konusunda çok ciddi bir refleks ortaya koydu. Geçmiş dönemlerde yaşanan şiddet olaylarında, fiili şiddet olaylarında biz yoğun bir tepki gösterdik. İş bırakma eylemleri yaptık. Yakın zamanda İstanbul'da biliyorsunuz bir okul müdürü bir öğrenci tarafından katledilmişti. Bunun akabinde Türk Eğitim Sendikamız tüm Türkiye genelinde okullarda ve eğitim kurumlarında iş bırakma eylemi gerçekleştirdi ve ciddi bir kamuoyu oluşturdu. Ve bunun neticesinde de şu an itibariyle öğretmenlere yönelik şiddet konusunda yeni bir hazırlık, yeni bir çalışma yapılıyor. Bu konuda bizim Türkiye Kamu-Sen olarak kamu çalışanların tamamına, sağlık çalışanları, öğretmenler, zabıtalar, belediye çalışanı, başka alanlarda görev yapan kamu hizmeti yürüten arkadaşlarımıza şiddet uygulanmaması noktasında mutlaka bir defa cezaların caydırıcı hale getirilmesi lazım. İkincisi, verilen cezalar paraya çevrilmemeli, ertelenmemeli. Bir üçüncü önerimiz ki bununla ilgili zaten bir Sağlık, Türk Sağlık Sendikası olarak bir kitapçıkla hazırlamıştık. Sosyal güvenlik sisteminden, yani sağlık sigortasından bir müddet şiddet uygulayan kişilere yaptırım getirilebilir. Buradaki kastımız şudur: şiddet uygulayan kişi cebinden harcama yapmalıdır. Bakın bunun üzerinde özellikle durmak gerekir. Sadece cezaları caydırıcı hale getirmek yeterli olmuyor. Bununla beraber tabii önleyici tedbirler de almak lazım. Mesela hastanelere X-ray cihazları koyulmaya başlandı ama kamu hastanelerinin hemen hemen tamamında olmadı. Çünkü hastaneye girerken delici kesici aletle insanlar çok rahatlıkla girebiliyor. Dolayısıyla kamu çalışanlarına yönelik şiddet Türkiye'nin ağır bir problemidir. Bu konuyu Meslek grubu ayırmadan ama en fazla görülen kurumlarda dikkate alarak, mesela en fazla şiddetin görüldüğü kurumlar sağlık tesisleri, daha sonra eğitim kurumları, bilahare işte zabıtalara ya da bir başka alanda şiddet olaylarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Topyekün bu konuyla ilgili bir eylem planı hazırlanmalı. Bizim hazırlıklarımız var bu konuda. Şiddetin bertaraf edilmesi, tamamen ortadan kaldırılması için önerilerimiz kitapçık haline getirildi. Bunu da muhataplarımızla paylaştık. Şunu da ifade edeyim. Bunun dış dünyada uygulamaları da var. Bazı şiddetin yoğun görüldüğü kurumları sıfır toleranslı alan ilan etmek gerekir. Yani okullar, hastaneler, başka kamu kurum ve kuruluşları. Buradan kastımız şu: sıfır toleranslı alan ilan edilen yerlerde İşte biraz önce dediğim gibi tutuklu yargılama esas olacak. Cezalar paraya çevrilmeyecek, erteleme olmayacak. Dolayısıyla caydırıcı bir takım tedbirler alacağız. Bununla beraber toplumda bir farkındalık oluşturmamız lazım. Neden vatandaş öğretmenine, doktoruna, ebesine, hemşiresine, kamu görevini kesintisiz yürüten kamu görevlilerine şiddet uyguluyor meselesini sosyal taraflar olarak biz de içerisinde bulunduğumuz bir eylem planıyla Türkiye'nin gündemine çıkartmak gerekir.
Başka bir takipçimiz de demiş ki, Sayın Başkan, geçen yıl Temmuz ayındaki memur ve memur emeklilerin zammını neden mahkemeye götürmediniz? Memur emeklilerin haklarını yasal olarak neden aramadınız?
Biliyorsunuz memurlara verilen sekiz bin yetmiş yedi lira ilave ek ödeme memur emeklilerine verilmedi. Biz o gün itibariyle zaten bir eylemlilik süreci ortaya koyduk. Yalnız bunu yargıya götürebilme şansınız yok. Çünkü kanunla verilmiş bir düzenleme. Onun için de yargı yoluna kapalı bir durum söz konusu. Ancak biz bunu hem Çalışma Bakanlığı'yla hem de diğer yapmış olduğumuz görüşmelerde mutlaka üzerinde hassasiyetle duruyoruz. İlave ek ödeme mutlaka emeklilere de verilmelidir. Bunun verilmesi için de elimizden gelen gayreti de ortaya koyuyoruz. Bakın son üç ay içerisinde emeklilerimizle ilgili iki tane eylem yaptık biz. Kamuoyunda da çok ciddi bir karşılık buldu. İki gün önce dün itibariyle yapmış olduğumuz görüşmede Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısına da bu konuyu tekraren ifade ettim.
Başka bir takipçimiz de demiş ki, iki sorum olacak. Ee, birincisi, lise mezunlarını ikinci dereceye düşenleri neden hiç gündem yapmıyorsunuz? iki bin sekiz yüz göstergesine emekli olmak için bir şey yapmıyor musunuz? İki, neden emekli olacaklar prim gün sayısına göre maaş bağlanma konusunda bir çalışmanız yok?
Şimdi bu ek gösterge meselesini biraz önce söyledim, izah ettim. Ama diğer şeyle ilgili şimdi prim gün sayısına göre maaş bağlanma meselesi işçileri ilgilendiren bir durum. Kamu görevlilerinde kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş sene yaşı da doldurduğunuz zaman emeklilik hakkını elde ediyorsunuz. Ama biraz önce ifade ettiğim gibi Türkiye'deki sosyal güvenlik sistemimizle ilgili yeni bir yaklaşıma ihtiyaç var. Ne kadar çok prim öderseniz, sistemin içerisinde ne kadar çok kalırsanız o kadar fazla emekli maaşı elde etme şansınız var ama işte bu sosyal güvenlikte parça parça yapılan düzenlemelerle bu sistemimiz de bozuldu. Biz arzu ediyoruz ki aktif olarak çalışan kamu görevlilerinin maaşlarının önemli bir kısmı emekli olduklarında da emekli maaşı olarak yansıtılsın. Şu an itibariyle yapılan düzenlemelerle çalışan memur Emekli olduğu zaman maaşının yüzde ellisini kaybediyor. Bu kabul edilebilir bir durum değil.
Bir diğer sorumuz da askeriyeden araştırmacı olanlar önceki görevlerine ait haklarını alırken il müdür yardımcısı, şube müdürü ve yardımcısı iken araştırmacı olanlar önceki haklarından neden faydalanamıyor?
Şimdi idari görevde olup da araştırmacı kadrosuna atanan arkadaşların aslında ilk etapta yapılan bir takım düzenlemeler neticesinde hak kayıplarının önlenmesi için biz kısmi olarak mesafe aldık. Şimdi de o arkadaşlarımızın talebi mevcut haklarının korunması netice itibariyle toplu sözleşmelerde araştırmacılarla ilgili de bir gündem oluşturduk. Ayrı bir madde ortaya koyduk. Maalesef toplu sözleşme biliyorsunuz istediğimiz şekliyle sonuçlanmadı. Ancak toplu sözleşmede çözülmedi diye araştırmacıların meselesini görmemezlikten gelecek değiliz. O arkadaşlarımızın da sorunlarını biliyoruz, vakıfız. Çözüm üretme noktasında gayret gösteriyoruz.
Bir diğer sorumuz, yirmi dört saatlik nöbetlerde idareler bir hekimi aralıksız, dinlenme molasız çalışma düzeni oluşturmakta. Bir hekim ile malpraktis riski artacağı için idarenin oluşabilecek risklerin sorumluluğunu alması, dinlenme molalarının belirlenmesi gereklidir demiş.
Şimdi uzun süreli çalışma saatleri maalesef çalışanların hem verimliliğini hem de motivasyonunu bozuyor. Özellikle sağlıkta asistan olarak görev yapan arkadaşlarımız kesintisiz otuz sekiz saat, otuz dokuz saat çalışma yapıyorlar. Bu doğru bir usul, yöntem değil. Sağlık Bakanlığı bununla ilgili bir takım düzenlemeler yaptı ama kafi gelmedi. Biz de şunu arz ediyoruz tabii ki. Haftalık memurlarımızın çalışma saatleri kırk saat, işçilerinki kırk beş saat. Biz kırk saatin üzerinde çalışmaya zorlanmak istemiyoruz. Kanun neyi öngördüyse o çalışılması lazım. Eğer siz yirmi dört saat çalışmayı esas aldıysanız bununla birlikte kanun şunu diyor. Ya izin vereceksiniz ya da ücretini vereceksiniz. Tabii bu makul olan nedir burada? yirmi dört saat çalıştırıyorsanız bir o kadar da dinlenme süresini koymanız lazım. Uzun soluklu çalışmalar çalışanlarımızın maalesef motivasyonunu bozuyor.
üç artı bir sistemde devlet aileleri ayırıyor. Anne bir yerde, baba bir yerde, evlat bir yerde. Kamuda üç artı birin kaldırılmasını istiyoruz. Devlet kendi eliyle insanları ayırıyor. Memur maaşıyla iki ilde ev geçindir, iki ilde kira öde. Bu işin sonu ne olacak demiş başta.
Biz de istiyoruz. üç artı bire biz de karşıyız. Çalışma istihdam biçimi açısından şu an itibariyle kamuda otuz iki tane farklı istihdam politikası uygulanıyor. Bu doğru bir yöntem değil. Sözleşmeli, kısmi zamanlı çalışma, sözleşmeli çalışma gibi adı altında yapılan istihdam politikaların tamamen kaldırılması lazım. Tüm çalışanlar, yani memur olarak istihdam edilen arkadaşlarımızın tamamı kadrolu ve güvenceli olarak istihdam edilmeli. Böyle olduğu zaman tabii ki hem aile bütünlüğü sağlanacak, eğitim mazereti dikkate alınacak, sağlık mazereti dikkate alınacak. Maalesef üç artı bir istihdam sistemi biliyorsunuz daha önce dört artı iki idi. Bizim ısrarımız üzerine üç artı bire geldi. Bunun da aslında kaldırılması lazım. Aile bütünlüğünü esas alan, eğitim mazeretini, sağlık mazeretini dikkate alan kadrolu çalışma bizim savunduğumuz ve bunun mücadelesini verdiğimiz bir istihdam şekli. Nitekim geçen yıl biliyorsunuz dört yüz binin üzerinde sözleşmeli kadroya alındı. Ama maalesef tuhaf olan hala sözleşmeli çalışmaya, yani üç artı bir çalışmaya devam etmek. Onun için de bu konuda ısrarımızı sürdürüyoruz. Kadrolu çalışma esas olmalı diye düşünüyoruz.
En azından üç artı bir yapıyorsanız da eğitim mazereti, aile bütünlüğünü dikkate almak lazım. Bunu sağlayacak bir düzenleme ortaya koymak gerekir.
Bir diğer sorumuz da toplu sözleşmeyle kazanılmış hak olan sendika ücretinde yaşanan kesinti konusunda geriye dönük olarak bir kazanıp sağlanıp sağlanamayacağı.
Bu toplu sözleşme ikramiyesini ilk kazanım olarak Türkiye Kamu-Sen hayata geçirdi. iki bin beş yılında başlatmıştık. Yani sendikaya üye olanla olmayanlar arasında bir farklılık olsun diye. O gün itibariyle başlatmış olduğumuz çalışma bugün beş yüz kırk beş lira civarında bir ödemeye dönüşmüştü. Maalesef Anayasa Mahkemesi'nin iptaliyle birlikte bu madde uygulanamaz hale geldi. Şu an itibariyle çalışmaları yürütüyoruz. Mutlaka toplu sözleşme ikramiyesini kamu çalışanlarına kazandıracağız. Dün Cumhurbaşkanı Yardımcısıyla, Çalışma Bakanı'yla birlikte görüşme yaptık. Parlamento kapanmadan çalışanın hakkı olan toplu sözleşme ikramiyesi inşallah tekrar hayata geçecek.
Başkanım, cevaplarınız için çok teşekkür ederiz. Takipçilerimize, üyelerimize son bir mesajınız, son bir sözünüz var mı?
Takipçilerimize, üyelerimize şunu ifade etmek isterim. Türkiye Kamu-Sen'e güvensinler. Türkiye Kamu-Sen çok köklü bir kuruluş. Sendikal mücadelede adeta bir güven kapısı olmuş, bir marka olmuş bir kuruluş. Dolayısıyla biz onların sorunlarını, çalışanlarımızın, emeklilerin sorunlarını biliyoruz. Sorunlarına vakıfız. Çözümü noktasında da gayret ve çaba sarf ediyoruz. Takdir edersiniz ki sendikalar da üyeleriyle güçlüdür. Üyelerinin destekleriyle daha fazla güç elde ederler. Dolayısıyla biz tüm çalışanlarımızı Türkiye Kamu-Sen çatısı altında toplanmaya, bir ve beraber olmaya davet ediyoruz.